Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte civciv dışarı gezdirmeye çıkardım.
Hadi başlatalım. Hadi ciddi oynayak ya. Tamam ciddiye alıyor.
Şöyle. Hadi gel yumurta. Şimdi arkadaşlar çardaklara gidiyorum. Yumurtayı çardaklara götürüyorum.
Bana ne lan? Akşam burada değil.
Bırakayım mı yere, beni takip etsin istiyorum.
Ama yandan da gol atmak var.
Civcivim. Tanışmayanlar olursa adı Yumurta arkadaşlar. Biraz güneş vurduğu için görmemiş olabilirsiniz. Şimdi bunu yere bırakıyorum ki beni takip etsin. Şimdi arkadaşlar ben gidiyorum. O da hadi gel yumurta. Aa, hayallerim darmadağın.
Çekilin.
Hadi git, hadi gel.
Ya çekilin.
Hadi. Yumurta hadi gel, gel. Gel. Yumurta, yumurta hadi.
Neyse hadi bir tur atacağız.
Yumurta.
Çak çak.
Gel ha. Gel ha gel. Yumurta gel.
Civciv Defne.
Hadi.
Evet.
Seveceğim.
Sev.
Arkadaşlar şimdi elime aldım. Biraz yemek isteyenler oldu, o yüzden kısa bir mola verdik. Şimdi seni parka götürüp getireceğim. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, elimdeydi, bir anda atladı. O anı size göstermeyi çok isterdim. Elimdeyken arada sırada atlıyor, özgürlüğünü kutlamak istiyor resmen. Evde hep kutunun içinde mahsur. Birazdan da arkadaşlar şeyde yapabiliriz. Bisikletimi çıkaracağım. Bisiklet turuyla size göstereceğim arkadaşlar. Geziniyor. Başka ne diyebilirim? Gardını al asker. Bak. Tıt tıt. Yumurta nerede? Öldüreceğim kiti yok. Ben şimdi kimi? Yumurta. Hadi saklambaç oynayalım. Çat. Sonra buradaymış. Kurban. Silahların tatlılığının sebebi ne? Söyle yoksa seni sıkarım. Çık çık. Pat. <laughs> Oy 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 oy. Yerim seni, yerim yerim yerim. Yerim yerim. Gel gel gel. Şimdi arkadaşlar bisikleti çıkarıp bisiklet turu yapalım. Bisikletimi çıkarıyorum. Hadi gidelim. Bisikletimi çıkaracağım. Evet arkadaşlar. Şimdi civcivimizi eve mi bıraksak?
Evet bırak.
Bıraktım arkadaşlar, şimdi gelsin benim peşime. Yumurta yumurta.
Size yumurtayla bir günüm göstereyim. Bu video çok kısa olacak. Size sadece yumurtayı gösteriyorum. Kısa bir video. 3 dakikalık bir şey. Gel yumurta gel. Arkadaşlar ben başka bir kanal daha kurmayı düşünüyorum. O kanalda oyun kanalı olacak da arkadaşlar şöyle bir sorun oluştu. Ben bir şey yapmayı bilmiyorum. <laughs> Diğer kanalıma da gitmeyi unutmayın. Onu da açacağım. Yumurta. Daha açacağım arkadaşlar. Şimdi gidemezsiniz. Çünkü daha açmadım kanalımı. O da geliyor benimle. Parka kadar gideceğiz. Kabını alacağız. Kabına koyacağız ve gideceğiz. Tadam. O zaman arkadaşlar size bay bay diyorum. Kısa videom bitti. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bay bay de. Bay bay.
Gel çivçiv.